Merhaba arkadaşlar, yeni bir Wild Rift videosunda birlikteyiz. Bugün Seraphine'le oynayacağız. Biliyorsunuz Seraphine P C'ye yeni gelmişti ve Wild Rift çıktı çıkalı sahnelerde arkadaşlar. Şu anda oynayacağımız karakter dürtme karakteri, kill almaya gitmeyeceğim. Neden? Çünkü dürtme, tamamen bütün killleri A D C'ye vermek istiyorum. Ee, bizde Ashe var. Yağmacı Ashe güzel. İnşallah bir şeyler yaparsa Ezreal'i dürtebiliriz. Çünkü Ezreal'e karşı aldım bilerek. Sağa sola gidiyor ya, o aniden tak diye yakalarsam sağa sola gidene kadar bizim Ashe de rahatlıkla vurabilir. Bu arada arkadaşlar kanalıma abone olup like atmayı sakın unutmayın. Ee, şu anda kanalımın abone sayısının hiçbir önemi yok. Tamamen oynayış ve izleyiş zevkine, seyir zevkine görerek, inanarak ve yaşayarak abone olun arkadaşlar. Ee, bugün milyonlarca abonesi olan arkadaş hani kanalların zamanında benim gibiydi. Ben de sıfırdan başladım arkadaşlar. Ee, biliyorsunuz uzun zaman olmuştu. Şöyle yazmıştım son Wild Rift videomda. Ee, Güney Asya sunucusuna son. Çünkü bekledim. Türkiye sunucusunu bekledim. Ki karakter seçimi konusunda bayağı bir sıkıntı yaşamıştım. Kanka gel buraya, onu halleder. Ee, o yüzden dolayı burada tekrardan karakterleri seçtim. Riot Game'le de giriş yaptığım için de şöyle atalım şunu iki hasarımızı. Tamam. Bana güzel kostümler verdi. Orada bir iki kostümüm vardı ama burada üç dört dördüncü kostümü aldım. Ee, tabii Riot Games'in bize yaptığı güzelliklerden biri. Hemen şöyle dürtelim. Minyonlara dokunmayacağım arkadaşlar. Tamamen dürtmeye yönelik oynayacağım. Ee, çünkü karşı ez sıkıntı yaratabilir bize. Hemen şöyle atalım. Tamam, hasarımızı verelim. Dodge'umuzu yaptık. Ah, güzel güzel. Şöyle hasarlarımızı vuracağız, dürteceğiz, vuracağız, dürteceğiz. Ee, ne var? İki seviye olalım. Şöyle bir daha dürtelim. Şöyle gelsin. Attık. Attık. Kalkanımız var. Oo, pardon kanka, onu isteyerek olmadı. Şöyle atalım. Hop, tamam, o hasarı aldı. Şuradan bir tetikleyebilir miyiz? Güzel, ona vurduk. Hemen geri çıkacağız arkadaşlar. Ee, çünkü kule altına çekebilir bizi. Şöyle güzel. Oo, çok da can az kaldı. Sıkıntı yok. Şöyle atmaya devam ediyoruz. Of, ikinci skillimiz de açıldı. Tamam. Hasarımızı verdik. Güzel. Güzel. Kaçışı sağlasın. Kanka bekleyelim mi? Nereye attı? Oo, canı az. Demek ki meydan okuyorsun kardeşim. Sıkıntı yok. Yakalarsam var ya. Bekleyeceğim. Hata yapmalarını bekleyeceğim.
İlk kan döküldü.
Hadi al onu. Tamam, geri çekil. Tamam, biraz minyon yapsınlar. Hmm, hangi skill açsam? Şunu açayım. Gelsinler. Şöyle bir saldırıya yaptık. Evet, güzel. Hadi eş. Tamam, geri çekil. Geri çekil. Süper. Geri çekil. Bir deneme yaptık. Bir deneme daha yapacağız. Tamam. Onu kuleye, yani base'ine biraz daha geç yolladık. Kasılamadı. Güzel. Hadi al kanka. Bir kuleden bariyer alabilir miyiz? Alırız bence ya. Ultimiz de açık. Hadi bariyer alalım.
Bulmam lazım.
Aslında ultimiz de açıldı. Daha rahat alabiliriz. Şöyle şuraya atalım. Tamam. Ezreal geldi. Geri çekil kanka. Bekleyelim. Buraya gank geldiği sürece sıkıntı yaşarız. Bence biraz geride durmak daha mantıklı. Ben gideyim şunu alayım. Ee, gel sana bir tane daha vereyim. Hadi bir... Ah, neyse. Hepsini ben aldım. Oba. Oba. Oo. Buraya şey geliyor. Gank geliyor. Ee, bir arkadaşı şöyle uyarı yapalım. Orada gank olduğunu. Tamam. Teşekkürler geldiğin için. Ama ama ama. Dur bekle. Bekleyelim. Hemen şöyle ittirmeye devam. Yapabileceği budur. Karşılıklı takas yaptık Ezreal'le. Aslında var ya. Bekle. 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 Güzel, güzel, güzel. Canımızı da aldık. Güzel, güzel. Hadi, hadi, hadi. Hadi. Güzel, süper. Harikasınız arkadaşlar. Harikasınız. Süpersiniz. Süpersiniz. Ben hemen base mi atayım? Tutuştur yemiş olsam bile hiç sıkıntı yok. Buradan kili çıkarttık. Sonuçta destek kahramanıyım.
Herkesin bir ilham kaynağı.
Ultim işe yaradı. V de iyi takip etti. Harita kontrolünün güzel olduğu için V arkadaşım teşekkür ediyorum. Ez, e, Ejder'i de alacak zaten V. Ezreal'i kastırmazsak iyi. Eş kanka sen bir git. Bir base at. İtemini tamamla gel sonra. Aa, benim de itemim tamamlanmış ya. Ben bu oyunun bu haline, hani şu durumuna biraz şey oluyorum. Ah, yetişemedim. Dur bakayım, ben de bir base atayım geleyim.
Ya itemi almadan gelmek istemiyorum. Çünkü o itemin bana bayağı bir faydası oluyor. Hmm, bakalım. Neyse. Ashe orada kurtarır. Ne yapmış Ashe? Güzel. üç bin beş yüze. Arada pek bir fark yok. Bekle. Bekle. Geri çekil. Geri çekil. Süper. Süper. Hadi al onu. Süpersin. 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 Harikasın arkadaşlar. Harikayız. Harika bir e, supluk yapıyoruz. Biliyorsunuz arkadaşlar genelde A D C ya da savaşçı ya da suikastçı oluyordum. <laughs> Bugünse sup oynuyorum. E, hoşuma gitti ya sup oynamak. Benim bayağı bir keyif veriyor yani bana. Kanka gel biraz bariyer alalım seninle. Gelen olursa zaten sıçramız da var. Tamam, sıkıntı yok. Bir ulti denemesiydi sadece. Vurdu ama bakalım buradan. Lan geri çık. Hop hop. Tamam. Ulti denemi deneyecektim ama. Kanka geri çık. Bekle. Bekle. Süper. Biraz geri gelsinler. Geri çık. Of var ya süper oldu ya. Süper ya süper. Harikasınız arkadaşlar. İki sıçrayı birden kullandık. Kullanmasaydım iyi olacaktı. Güzel. Hatta ben şu minyonları biraz ittireyim mi? Aynen ittireyim arkadaşlar. Şuradan kuleyi de biraz hasar vurayım. Tamam. Hatta ben bu kuleyi alayım öyle gideyim. Aynen. Hop. Oba. Süper arkadaşlar. Hemen kulemizi alalım. Aldıktan sonra itemimizi tamamlayalım. Gayet iyi supluk oynuyoruz ya. Hoşuma gitti. Evet, çizmemizi de aldık. Şimdi nereye gidesek? Nereye gitsek? Bir hepsinden de koridor almışız. Ultinin kullanmasına elli sekiz saniye var arkadaşlar.
Bir ilham kaynağı var.
Oo, hepsini bana mı verdi? Yok he, son canlardaymış. Kusura bakma eş. İsteyerek olan bir şey değildi.
İşte vurucu bir ritim.
Tamam, aldın onu. Şuraya bir
Gibi.
sıkıntı olacak mı? Şimdi bakalım şöyle. Eş yirmi dokuz saniye var.
Belki de dünya
Ezreal gelecek eş. Hiç sıkıntı yapma. Çık oradan. Yukarı geliyorum. Yukarı gidelim.
Geliyorum, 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 geliyorum. Ne var orada? Bir şey yok. Hadi vadinin alametini alalım. Evet arkadaşlar, vadinin alametini alıyoruz şu anda. Hop, çat çat çat. V kankamla beraber. Ahri de gelirse burada rahat alırız. Tamam, süpersin. Harika. Karşı ormanlarını da alalım. Hemen şöyle ortaya doğru gidelim. Burada bir şeyler olacak mı? Olur mu? Olmaz mı? Güzel. Onu aldı. Tamam. O onunla beraber ölür. Öldü zaten. Vayne arkadaş. Ultimi bilerek attım. Dürttüm. Hani refleks olsun hesabı yapıyorum aslında. Aşağı geliyorum. Bekle.
Gittiğimi bilmiyorum. Öğrenmeye can atıyorum.
Ula oğlum şunu al. Aa, aa, aa. Buraya niye geldin?
Belki de dünya bana...
Aa, oyun kendiliğinden bir şey yaptı. Sıkıntı yok. Hop, tamam, harika. Yukarı gidiyorum. Hı, geliyoruz. Bekleyin.
Kaynağı vardır.
Ultimin hazır olmasına bu kadar saniye var. İsterseniz fazla ileri gitmeyin ki Master Yi sıkıntı yaratabilir. Ahri kanka sen şurada dikkat et. Bir sinyalini vereyim oraya.
Bir şarkı saklıyor.
Şuraya bir totem atayım tekrardan. Vayne de burada. Şuradan yakalarız. Güzel. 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 Hemen şu karşı ormana biraz totem atmak istiyorum. Şuraya bir totem bırakayım. Blitzcrank burada beklersen diyeceğim. Neyse tamam. Açalım.
Şimdi sen parla.
Tamam, sıkıntı yok. Tamam, kuleye de vuruşumuzu yaptık.
Kaosun ritmini bulmam lazım.
Oo. Hmm. Ceza olarak kuleyi alacağız. Aldık gitti. Hatta biraz daha ettirelim. Şöyle patır kütüre patır kütüre. Süper. Güzelsiniz, harikasınız. Hemen kuleyi açacağız. Ultimin hazır olmasına yaklaşık bir kırk beş saniye var arkadaşlar. Ve maçı şu anda yaptığım suplukla biraz oynadık. Evet ya, maçı kazanacağız.
Hopa. Güzel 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 güzel. Harika. Canımızı açtık. Lan oradan kuleyi nasıl kaybetmedik? Tamam lan. Ho ho, gel buraya, gel gel gel. Nasıl aldıysak güzel aldık arkadaşlar. Lan hadi kuleye vurun. Hadi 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 hadi. Evet arkadaşlar, bu maçta böyle şöyle artistik bir vuruşla devam ediyoruz. Hop, kule bana vuruyor. Süper. Gayet güzel bir maçtı arkadaşlar. Gerçekten e, sup oynadım. Dürte dürte oynadım arkadaşlar. Karakterim verdiği bütün özellikleri kullanmayı denedim ve çalıştım. Şu anda gümüş dördün ikinci yıldız gibi bir şeyindeyim. Ee, eğer videoyu beğendiyseniz arkadaşlar beğen tuşuna ve bu tarz videolardan haberdar olmak istiyorsanız arkadaşlar kanalıma abone olup bildirimleri açmayı sakın unutmayın. Hani sup bu kadar geldi elimden. İlk defa sup oynadım arkadaşlar. İlk sup'a karşı nasıl oynadığımı siz karar verin. Videoyu muhakkak izledikten sonra like atıp abone olmayı sakın unutmayın. Bu tarz videolar sürekli gelecektir arkadaşlar. Devam için abone olmayı sakın unutmayın. Tekrardan yeni videolarda, yeni Wild Rift videolarında görüşmek üzere. İyi günler diliyorum. Allah'a emanet olun arkadaşlar. İyi seyirler.